Paranfil'den herkese merhaba, ben Onur. Güne başlarken sizlere piyasaların durumunu aktaracağım. Sabah saatlerinde küresel piyasalarda pozitif bir seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Artan vaka sayıları sebebiyle geçtiğimiz gün borsalarda düşüşler yaşandı. Ancak Brent petrolün yeniden yetmiş doların üzerine çıkması ve A B D on yıllık tahvil faizindeki artış küresel risk iştahının bugün arttığını gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrasında yaptığı konuşmada Türk lirası özendirme paketi açıkladı. Buna göre kur getirisi mevduat kazancının üstünde ise aradaki fark doğrudan mevduat sahibine ödenecek ve bu kazanç stopaj vergisinden muaf tutulacak. Açıklamaların öncesinde on sekizi geçen dolar bu sabah on bir liraya kadar düştü. Kripto paralarda da bugün küresel risk iştahındaki artışa paralel olarak yükselişler yaşandığı görülüyor. Bitcoin kırk sekiz bin doların üzerinde işlem görürken Ethereum dört bin doların üzerinde fiyatlanıyor. L T O ve Matic sabah saatlerinde en çok yükselen kripto paralar arasında bulunuyor.